Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bu çantanın örümünü göstereceğim sizlere. Instagram'da örgü ve fotoğraf sayfasının hazırladığı bir çantaydı. Onun izniyle videosunu çekiyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Zara motifi diye geçiyor. Şu orta kısımdaki motif, onu yapacağız ve şu şekilde kulpunu burada şu bağlama yerini yapacağız. Bu şekilde. Daha sonra şöyle bir kulp sap yapacağız. İçerisi de bu şekilde olacak ve çantanın yapılışını bitirmiş olacağız. Siz dilediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Ben e, ilk motifimi bu renkleri seçtim. Bu renklerden yapacağım. E, çantamın dışı yeşil olacak. Bir adet yaptım. E, ikinci adetimi de sizinle beraber yapıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine e, tığda ben iki buçuk kullanıyorum. E, siz elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre tığınızı büyütüp veya küçültebilirsiniz. Sihirli halkanın içerisine yirmi tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan da şu şekilde üstüne alıyorum. İçine battım. Bir, iki kere de çıkıyorum. Bu şekilde yirmi tane ikili trabzan yapacağım. Önce bu iki, daha sonra iki. Bu şekilde yirmiye tamamlayıp geliyorum. yirmi taneyi yaptım. Şu ilk yaptığımın tepesinden C C yaptım, yani ilmek kaydırma yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Diğer rengime geçiş yapacağım. Diğer de beyaz renge geçiş yapıyorum. Bitirdiğim yerden tığımı takıyorum. üç tane zincir çektim ve dibine battım. Tekrardan e, ikili trabzan yapıyorum. Bütün ilmeklerime çift batıyorum bu sefer ve toplamda kırk tane e, ikili trabzan yapmış olacağım. Bütün ilmeklerime çift batarak devam edeceğim.
Bu şekilde bütün hepsini çift batarak devam edip kırk tane ikili trabzana ulaşıp geliyorum. Evet, kırk taneye ulaştım. İpimi kestim. Şimdi şu yeşil olan kısma geliyorum. Burada toplam kırk tane ikili trabzanım var. Yeşile geliyorum şimdi. Yeşil olan kısımda da gene bitirdiğim noktanın bir gerisinden battım. altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir tane boş bırakıyorum. Yanındaki ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Şimdi ilkin altı tane çekiyoruz. Daha sonrasında da üç tane çekip birinciyi boş bırakıp ikinciye tekrar ikili trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Bir tane boş bıraktım. Yanındakine bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Şu kısım, yeşil olan kısmı. üç tane zincir, bir tane boş bıraktım. Yanındakine ikili trabzan yaptım ve bunlardan da toplamda bu şekilde yirmi tane olmuş olacak. Evet, on dokuz tane yaptım. Sonuncuya da aynı şekilde üç tane zincir çektim. Buradan ilk başladığım üçüncü zincire batıp C C yaptım ve bir zincirle, evet, bu şekilde üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi şu kısımlarına geliyorum. Buralara badem deniyor. Ayrıca bu da Zara motifi, e, diye geçiyor. Evet, iplerimizi de temizliyoruz arkasından. Şimdi bej rengine geçiş yapacağım. Bej renginde de tekrar, e, ipimi bağlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Önce bir tanesini, daha sonra bir tanesini çektim. iki tane kaldı. Daha sonrasında tekrar üstüne aldım. Tekrar iki tane çekiyorum. Üstüne aldım. Birini çektim. Bir tane daha çektim.
Tekrar üstüne aldım. Bir tane çektim. Tekrar bir tane ve bu şekilde dört tane kalıyor ve bu dört taneyi de hepsini birden çekiyorum. Daha sonra üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Bir çektim, ikinciyi çektim, iki tane ilmeğim kaldı. Tekrar üstüne aldım. Tekrar bir, iki tane çektim. İlmeğim üstünde. Tekrar üstüne alıp bu şekilde tekrar hepsini birden çekiyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar yanındakine batıyorum. Bir tane çıkarttım, ikinciyi çıkarttım, üçüncü tığımda duruyor. Tekrardan bu şekilde dördünü birden çekiyorum ve dört tane zincir çekiyorum. Tekrar göstereyim bunu. dört tane zincirimi çektim. Tığımın üstüne doladım. Boşluğa battım. bir, iki tane çektim. Tığımda iki ilmek kaldı. Daha sonrasında üstüne doladım. Tekrar bir, iki çektim. üç tane ilmeğim kaldı. Tekrar yapıyorum ve dört tane oldu. Hepsini birden çekerek tekrar dört tane zincir çekiyorum ve bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bunlardan da yirmi tane olacak. Sonuncuyu da yaptım. Şimdi şuradan bağlamayı göstereceğim. dört tane tekrar zincir çekiyorum. Buradan tepe noktasını C C ile, yani ilmek kaydırmayla bir zincir ve ipimi kesiyorum. Şimdi bu ovalliği oluşturduk, yuvarlağı yaptık. Şimdi şu sarı olan kısma geliyorum. Bu sarı kısımda da köşe yapılışına geçeceğiz. Köşe yapılışında da şöyle gene ipimizi takıyorum. Burada dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Üstüne iki tane doluyorum.
Üçlü trabzan yapacağım. Yani önce ikisini, sonra ikisini, daha sonra ikisini. Tekrar üstüne doladım. İki tane aldım yani. Önce iki, daha sonra iki, daha sonra kalan ikisi. İki tane zincir çekiyorum. Bu zinciri de e, trabzandan saydım. İki kere üstüne doladım. Gene aynı ilmeğimin içerisine önce iki, sonra iki, tekrardan iki kaldı, onu da çıktım. Tekrar iki tane üstüne alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra üçüncüyü yapıyorum ve bu şekilde üçlü grup yapmış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Yanındaki boşluğa da bademleri yaptığımız gibi yapıyoruz. Önce bir tanesini, daha sonra bir tanesini, daha sonra kalan ikisini ama komple çekiyoruz. Şimdi tekrar göstereyim. Bir tanesini çektim. İkincisi iki tane kalıyor. Onu da tamamen çekiyorum. Burada da üç tane bu şekilde yapmış oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine geçiyorum. Üstüne doladım. Burada normal ikili trabzan yapıyorum. Yani üstüne aldım, iki tane çektim. Daha sonra tekrar iki tane. Bu üçlü grupta bu şekilde oldu. Tekrar bir zincir çektim. Yanındakine geldim. Buna da ikili trabzan. Önce iki, sonra iki. Bu üçlü grubumu da bu şekilde yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Burada şu en baş şuradaki ikinci üçlü grupta yaptığım gibi bir bir çekiyorum. üç tane yapacağım ve bir bir çektim. Bu şekilde burayı tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar üstüne iki tane doladım. Köşe noktamı yapıyorum. Önce iki, sonra iki, daha sonra tekrar iki. Tekrar üç, iki tane doladım. Üçlü trabzan yapıyorum köşelerime. Bu şekilde tekrardan önce iki, sonra iki, daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Üstüne doladım ve tekrar aynı deliğin içerisine üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Köşe noktayı da bitirmiş oldum. Şimdi tekrar yanına geliyorum. Yanına geldiğimde bir zincir çekiyorum. Bu hemen yanına bir bir çekiyorum hepsini. Bir zincir çektim. Buraya artık bir sonraki yanına normal ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çektim. Diğer yanındakine geldim. Oraya da aynı şekilde normal ikili trabzan. Tekrar dördüncüye geldiğimde de buradan bir bir çekerek üç tane yapıyorum. Şu şekilde oluşturmuş oldum köşeleri. Şimdi buraları da burada tekrar köşe yapacağım. Aynı şekilde burada bir bir çekeceğim. Normal ikili trabzan, normal ikili trabzan. Daha sonra yanında da bir bir çekerek köşemi tamamlamış olacağım. Evet, kareyi oluşturdum ve sarıyla da işim bitti. Şimdi siz de aynı şekilde iki tane yapacaksınız. Bir tanesini çantanın renginde olan çantayı örecek olduğunuz renkle bir sıra daha aynı şekilde. Bunda üçlü trabzan yok. Sadece e, ikili trabzan yaparak köşelerde, şuralarda e, aynı deliğin içerisinde iki ikili grup yapacaksınız. Yani üçlü grup yapacaksınız ve iki zincir çekeceksiniz. Bir tanesini bu şekilde bitireceksiniz. Bir tanesini bu şekilde yaptıktan sonra daha sonrasında birleştirmeye geçeceğiz. Onu da birleştirmeyi de bir sonraki videoda anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.